Merhabalar, Fatih Mehmet Maçoğlu Kadıköy adaylığını ilan ettikten sonra muhalif medyada Maçoğlu'na yönelik tepkiler sürüyor. Hatırlarsanız Sözcü T V ana haber bültenini sunan Fatih Portakal Maçoğlu'na çok sert sözlerle yüklenmişti. Öyle ki Maçoğlu da Fatih Portakal'a bir yanıt vermişti. Şimdi Kadıköy adaylığından sonra ilk anket de yapılmış. Artı bir araştırma şirketi Genel Müdürü Hüseyin Çalışkaner, Kadıköy'de Fatih Mehmet Maçoğlu'nun aday olmasından sonra ben şahsi olarak merak ettim. Adayları koyduk. Sayın Fatih Maçoğlu'nu da koyduk. C H P'nin diğer aday adaylarını da koyduk. AK Parti'de de koyduğumuz bir ya da iki isim vardı. Çünkü net değil şu anda. Olabileceği spekülasyon üzerinden koyduğumuz isimler vardı diyor ve Çalışkaner Kadıköy'de en önde çıkan isimlerden bir tanesi Gürsel Tekin oldu. Bilinirliği Şerdil Odabaşı'ndan daha yüksek. Şerdil Odabaşı'nın bilinirliği yüzde seksenlerde. Yolda gördüğünüzde tanır mısınız dediğimizde yüzde yetmiş sekiz çıkıyor. Gürsel Tekin yüzde doksana yaklaştı ifadelerini kullanıyor ve enteresan olan Maçoğlu da fena oy almadı bizim yaptığımız araştırmada en azından diyen Çalışkaner konuşmasını şöyle sürdürüyor. yüzde yirmi civarında oy aldı. Bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz dediğimizde Gürsel Tekin yüzde altmış dört gibi bir oranda, Maçoğlu yüzde yirmi. Maçoğlu isminin halkta bir karşılığı var diyor Çalışkaner ve ayrıca A K P yüzde on ya da on ikilerde kalıyor diyor bizim anketimizin sonuçlarına göre. Yani Fatih Mehmet Maçoğlu daha şimdiden Kadıköy'de yüzde yirmilere varan bir oy oranına ulaşmış gibi görünüyor. Artı bir araştırma şirketinin anket sonuçlarına göre. Burada noktalıyorum. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.